Mesela Melis'in hakkını verelim.
Evet.
Kimin?
Melis'in hakkını verelim. Ünlüler takımındaki kadın yarışmacı
2'de 2 yaptı.
Sessiz sessiz başarılı oluyor.
2'de 2 yaptı. Perşembe günü 3'te 2.
Batuhan da 2'de 2 yaptı.
Bak, Perşembe günü 3'te 2 yapıyor. Bugün 2'de 2 yapıyor ve baktığın zaman da çok ilginçtir.
Evet.
Melis'in karakter olarak değerlendirirsek eğer, ben yaptım, ben başarılıyım, ben öndeyim gibi hiçbir tavrı yok.
Yok.
Sessiz sakin gidiyor, işini yapıyor, karınca gibi çalışıyor, geliyor takımına sayıyı kazandırıyor.
Evet.
Sayın Furkan'cığım, bu bir televizyon programı, farkında mısın?
Tebrik etmek lazım. Bak normalde Meryem gittikten sonra efendim?
Evet.
Bu bir televizyon programı.
Doğru söylüyor.
Evet.
Maalesef.
Bu bir televizyon programı Sayın Furkan'cığım.
Oylamaya baktığım zaman kaçıncı sırada Melis?
Evet.
Biliyorsun ki ben yani bu tarz yarışmacılara biraz eleştirebiliyorum.
10. sırada.
Başarılı. Melis ve Merve ikisini söylüyorum. Başarılılar. Performans olarak bir şey söylemiyorum ben. Ama kızların ikisi de yok. Yoklar, bu gerçek bu. Yoklar yani. Benim için bir İlayda çok daha önemli bir yarışmacı. Benim bakış açımdan.
Ama sen işte o İlayda'yı bugün övebilmen Melis'le Merve'nin orada karınca gibi çalışmasından kaynaklanıyor biraz da. Şimdi her topu İlayda'ya bırakalım. O zaman İlayda ne yapacak? Karşısında Ayşe ve Aleyna ile mücadele mi edecek?
Tamam, benim o değil. Kız reality veriyor. Dedesinden bahsediyor.
Ama bunun işte burada olay ne?
Züccaciye diyor.
Bak burada şöyle bir şey var. Mesela geçen sene aynı şekilde Elif. Elif de çok fazla reality'nin içerisinde olmayan bir yarışmacıydı ama hem pozisyonu hem de şöyle bir durum var.
Ama Elif'in pozisyonu vardı. Arkadaş ilişkileri falan.
Ne oluyor biliyor musun bak? Bu tip performansı iyi olan kadın yarışmacılar reality'lerde fazla olmasalar da belli bir süre kendini Survivor'da tutarlarsa halk ondan sonra hakkını vermeye başlıyor.
Tamam, Meryem olsa ne olacaktı?
Yani mesela Melis 3 ay boyunca bu başarılı performansı sürdürürse bir yerde insanlar görüp dönüp oy olarak yansıtıyorlar. Veya biz bu masalardan bunu dile getireceğiz en azından.
Meryem olsa ne olacaktı? Tamam, Meryem olsa ne olacaktı?
Meryem'in de oyu İlayda'dan kötüydü mesela.
Meryem bu arada herkese selam var. Bana yazdı. Teşekkür etti hepimize.
Kasap mı?
Kimin?
Meryem Kasap.
Evet, Meryem Kasap. Meryem olsa ne
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
olacaktı? Benim sorum bu. Melis ve Merve'yi konuşacak mıydık biz? Çünkü genelde her sene bir kadın yarışmacı çıkıyor ve takımı domine ediyor. O isim Meryem olacaktı. Onu biz biliyoruz.
Hı hı. Ama Melis ve Merve de kötü değiller. Bak Melis,
Yok.
Değiller ama Meryem olacaktı ön planda olan.
bir şey söyleyebilir miyim? Bak Melis bugün kadınlar içerisinde en çok başarı oranıyla oynayan kadın
Yok yok.
Ama Meryem ön planda olacaktı.
yarışmacı ya. %67 ile oynuyor kadın ya.
Olsun ama şu anda Semih yani şimdiye bak sen ya. O olacaktı bu olacaktı ile olmaz.
Tamam yani hayır.
Sonuçta Melis de şu anda iyi. Merve de iyi. İki kız da iki kadın da şu anda öyle ön plana çıkmak üzereler. Yalnız bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bence Semih gerçekten onların adına üzülüyor şu anda. Ben de çünkü onların adına üzülüyorum.
Evet, onların adına üzülüyorum ben. Ben yani evet.
Çünkü çok iyi iki yarışmacı ve çok asiller, çok hanımefendiler. Böyle birisi ona bir şey söylediği zaman cevabını vermeli. Ya da ne bileyim ben işte bir şey yapmalı. Ya da otorite kurum bir şey yapmalılar.
Şeyde yaptı.
Maalesef, maalesef olmuyor.
Semih'ciğim bu eleştiri yapıyorsun ama o zaman ben de sana şu
Oy alamaz.
Bir bench'te biriyle takıştı ama unuttum şimdi.
soruyu soracağım. Bak şimdi ben de sana şunu sorayım.
Emin.
Batuhan'la tartıştı.
He.
Bak bir dakika. Ünlüler takımından Melis ve Merve'yi bir noktada eleştiriyorsun. Sorum şu. Sergen'de reality var mı? Barış'ta reality var mı? Hayrettin benim en çok reality beklediğim yarışmacı.
Peki sence Sergen sence oy rekoru mu kıracak?
Zannetmem.
Tamam, onu anlatmaya çalışıyorum.
İşte zaten şu anda artık ne oldu biliyor musun? Skala aşağı indi.
Yalnız
Yani hiçbiri alıp uç. Mesela ben şimdi burada oy olarak baktığım zaman Poyraz'ın uçup gideceğini hepimiz söylüyoruz değil mi? Onun haricinde uçup gider dediğim bir tane adam var mı sen?
Batuhan en son oylamada kaçıncıydı?
Batuhan olabilir.
Bir dakika. O Batuhan kaçıncıydı oylamada?
Her an olabilir.
İkinci değil miydi?
İkinci evet.
İkinci, evet.
İkinciydi.
Şimdi bir dakika bakın. Şimdi Batuhan bugün 2'de 2 yaptı mı?
Yaptı. Tebrik ediyoruz.
Peki tebrik ediyoruz. Peki halk Batu...
İsmail de bir tık eleştirildi bu hafta.
Kimi?
İsmail de bu hafta eleştirildi. Batuhan hafta birinci bile olabilir.
Heh, şimdi bak Batuhan bir kere halk onu ikinci sıraya koymuştu. Şimdi de halk ikinci sıraya koyduktan sonra Batuhan'da performans olarak düşüş olsa diyeceğim ki belki yine ikinci olmayabilir veya yine, ama şimdi 2'de 2 yaptı mesela. Batuhan kendine geldi. Şimdi Sezar'ın hakkını Sezar. Batuhan kendine geldi. Batuhan performanslarda iyi olursa, arkadaşlarının ona dediklerini çok kafaya takmazsa, hüsnü kuruntu yapmazsa kendi kendine, Batuhan geliyor, geliyor, geliyor diyebiliriz. Şu anda Batuhan da geliyor yani, onu bilin.
Şöyle bir şey, bak şu noktada sana katılıyorum.
Heh.
Destekleyecek de bir bilgi vereyim.
Heh.
Batuhan normalde baktığımız zaman ünlülere oyuncu kontenjanından içeri giren bir yarışmacı.
Evet.
Yani bu adam bir atlet değil, bu adam bir yüzücü değil, bu adam bir güreşçi değil.
Evet.
Oyuncu.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet.
Oyuncu olarak girmesine rağmen istatistikleri gayet iyi. Hayrettin'in, Çağrı'nın, futbolcu Barış'ın üstünde.
Ama herkese göre de genç.
Tamam ama adam bir şeyleri ortaya koyabiliyor. Yani Hayrettin'e bakıyoruz mesela şimdi.
Ama Hayrettin her yerde var.
Nerede var?
Ha, takım hep böyle bankta olsun, adada olsun hep konuşuyor.
Bak Semih, sana bir şey söyleyeceğim.
Sen bir televizyoncusun.
Normalde evet.
Bak, Hayrettin'i mi tercih edersin, Melis'i ya da Merve'yi mi tercih edersin?
Ben katılıyorum Semih'e.
Kesinlikle Hayrettin'i tercih ederim.
Sonuna kadar doğru söylüyor.
Bir dakika abi.
Kesinlikle Hayrettin'i tercih ederim
Şimdi bir dakika, ben onu
Evet.
dedim ben de zaten cevap verdim.
anlamadım abi. Halk veriyor oyu ya.
Neyi?
Oyu halk veriyor abi.
Tamam.
Onlar da en çok izlemeyi sevdiklerine oy veriyor işte Murat abicim.
Ha tamam da ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Oyu halk veriyor. Yani orada Melis'le ne?
Ama Hayrettin'den de bunu beklemezdim. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Ne yaptı sana?
Bu kadar.
Hayır.
Hiçbir şey yapmıyor işte.
Performans.
Hayrettin şunu yapıyor. Ben sana söyleyeyim.
Hiçbir şey yapmıyor. Bir şey yapsa
Hayır yapıyor yapıyor.
Sana ne yaptı Hayrettin?
bir şey yapmıyor Hayrettin.
Hayrettin'i ben sana söyleyeyim ne yaptığını Furkan dede.
Hayrettin'den bunu beklemez.
Hayrettin'in ne yaptığını söyleyeyim. Hayrettin abi, Hayrettin kaybeden yarışmacı.
Kandırdı beni.
Duygularımla oynadı.
Bir dakika dur dinle. Hayrettin kaybeden yarışmayı gidip teskin ediyor. Her kaybeden takım arkadaşını gidip
Tabii hep olumlu konuşuyor.
Güzel. Çok
Hep
işte ben
güzel.
güzel konuşuyor.
de şunu anlamıyorum. Bir de ben de şunu anlamıyorum.
Çok güzel.
Bunu ben anlayamadım. Bana bir anlasın. Mesela birisi
Ben biliyorum neyi soracağını. İyisin diyor, iyiysen niye kaybettin?
birisi oyuna çıkıyor abi. Oyuna çıkıyor. Kaybediyor. Değil mi? Oyuna çıktı, kaybetti. Şimdi kaybeden adama dönüyor kaybeden adam. Ben de bunu anlamıyorum. Harikaydın. Çok iyiydin. <laughs> Bilmem. Ya iyiyse yener kardeşim. Ne iyisi?
Ne yapsınlar?
O sevgili Cemal Hünal'dan kalma bir alışkanlık olabilir.
Çok kötüydü, çok kötüydün mü desin adam, moralini bozsun.
Ya tamam da ya kardeşim
Ne
Kaybeden
çok kötüydün demesin
güzel.
onu duymak ister ya.
de. Yani abi iyiydin diye bir şey yok.
İyiydin.
Şöyle diyeceksin.
Çok güzel.
Ben olsam şöyle yaparım. Gerçekleri söyleyeceksin. Kaybettin, bir dahaki sefer daha iyi çalış, kazan. Ne alakası var?
Hayır.
Her
Orada öyle desem var
Şimdi
kaybedene geliyor.
ya.
Ay çok iyiydin. İyiyse kazanır abi.
Hayrettin kadar ki Semih bunu çok iyi biliyor.
Çok pozitif.
Bak görüyor musun? Hiç hep pozitif cümleler üzerine.
Kimi?
Hayrettin kadar interaktif, efektif bir adamın Survivor'da vasat kalması açıkçası benim beklentilerim karşılanmadı bu
Evet.
Ne açıdan vasat?
yönde.
Performans mı demek istiyorsun?
Yani reality'de daha ondan daha farklı, daha ilgimi çekecek.
Yok, bazen espriler yapıyor.
Hayır işte yani şöyle.
Hani arada espri, ya takımla arkadaşını teskin etmenin dışında arada da espri patlatıyor.
Ama Sayın Furkan'cığım, Survivor'da performansın düşük olunca yani
Ama arada.
Sesin de azalıyor.
sesin azalıyor. Yani eğer
Biraz da
Peki o zaman performansı
performansı iyi olsa gör bak.
şey var ya.
düşük peki. O da düşük ya. Anlatıyorsun işte bak performansı düşük düşük diyorsun, Hanzade diyorsun. Aynı şekilde Hayrettin için de söyleyebiliriz. Hayrettin nereden tutacaksın?
Hayrettin'in ama orada bir pozisyonu var.
Ne pozisyonu var?
Her ne diyorsun, teskin ediyor. Herkes <laughs> çok pozitif, ilişkileri çok kuvvetli. Çok iyi adam ilişkileri çok güzel.
Ama biraz da şey de var. Adam hani espri yaparken bile ortamına göre, uyumuna göre yaparsın ya.
Adam komedyen. Evet. Evet, adam komedyen.
Gerçekten onu yedirebileceği insan yok yanında. Hani onun kafa tarzında böyle çok bizi güldürecek bir şey yok ya.
Yok tabii.
Gerçekten.
Kısa bir